Ee, Eksen konuşarak başlayalım mı?
Tabii.
Eksen'i sen e, bizim programda ilk Eksen'le ilgili konuştuğumuzda yayına başlayacağı zaman e, hedefler koyduğunu söylemiştin. Şimdi bugün itibariyle o hedeflerin neresindesin? Önce bir genel değerlendirmeni rica ediyorum. Çünkü Eksen ciddi anlamda e, majör platformlardan bir tanesi oldu.
Evet.
E, abone sayısını bilmiyorum ben ama benim ben mesela mizah sev, yani seviyorum, dizileri seviyorum. Birçok yeni diziyi, işte Gibi'yi, konuşanları, e, Onur'un yeni başlayan projesinin ismini söyler misin? Sizi dinliyorum.
Sizi dinliyorum.
Ben bayılıyorum mesela şimdi ona. Bayağı düzenli takip ettiğim şeyler var ve Leyla ile Mecnun'u zaten benim söylememe gerek yok.
Leyla ile Mecnun da var.
Bir efsane. Ee, şu anda durum ne Eksen'de? Yani beklentiler, senin projeksiyonun şu an ne noktadasın?
Ya hani Allah yine nasip etti diyelim. Ben sonuçta T V sekiz alırken de büyük risklerle almıştım.
Evet.
Eksen'i kurarken de büyük risklerle kurduk yine. Yani baktığın zaman bunlar gerçekten çok büyük riskler. Yani bugün dünya ünlü bir şirketin Türkiye'ye girmesiyle bizim e, platform kurmamız aynı şey değil. E, sonuçta arkası dolu, belli bir kontenti Türkiye'ye getiriyor. Geliyor burada Amerikan kontentinden avantajı var, açıyor. İnsanlar abone oluyor falan diye bir dünya var. Buradaki kostuyla bizimki aynı değil. Onun arkasıyla bizim arkamız aynı değil. Yine kendimize yönelik bir maceraya girdik. E, burada iki isme çok teşekkür ediyorum. Sevgili Oktay ve Melikşah. E, yani Oktay Yılmaz'la e, bizim Melikşah ikisi beraber e, beni bu konuda hep destekleyerek bu operasyonda üstlenen ikili. Ee, Ümmü bilirsin sen zaten hani Ümmü Buran.
Tabii.
Ee, Ümmü de onlara destek oldu tabii programming açısından. Ortaya bir hayal ve devamında bir başarı hikayesi çıktı. Yani tabii ki baktığım zaman çok zorlanan platformlar da olabiliyor. Dünyada ne platformlar battı ve ne milyonlarla battı. Ee, yani dışarıda borçlarla falan batan dünyada çok, Yunanistan'da görüyorum. Ee, geçen e, Çekoslovakya'da, Çek Cumhuriyeti'ndeydim, orada gördüm. Biz de kendimize güvendik. Güzel bir şeyler yapacağız dedik. Benim amacım burada açık televizyonda kullanamadığımız e, content gücümüzü aslında e, gençlerle ya da e, dijitale meraklı insanlarla buluşturmaktı. E senin bu övgülerin benim için çok değerli ki görüştüğümüz her zaman da söylüyorsun, sağ ol. Yani öyle bir isimle başladım ki yola, maça zaten üç sıfır galip başladım. Yani sevgili Hasan Can, açık açık söyleyeyim hani kendisinden çok söylemiyorum bunu. Çünkü ben çok övgü yapabilen biri değilim açıkçası.
Allah aşkına bunu biraz uzun tutalım bu kısmını.
Hissettiririm.
Hasan Can geçen yine denk geldi bana, dedi ki abi senin programda niye bana hep dedi sallanıyor, hiç övecek biri yok mu konuşacak? Şu kısmı uzun uzun verelim sevgili yönetmenim, dönüp dolaşıp bir daha verelim.
Yok şöyle bence Yani milyonda bir demiyorum, on milyonda bir bulunabilecek yeteneklerden biri.
Tabii.
E, yani olağanüstü e, bir yeteneği ve becerisi var ama ben onun insani yönlerini de çok iyi bildiğim için hani şöyle anlatayım. E, Eksen'i kurarken tabii ki biz birçok şey denedik. E bunlardan başarılı olan var, başarısız olan var. Bir de bütün kan, yani kanaldayken bütün platformu bir anda Türkiye ile buluşturan, buluşmasında aşırı etkili olan Hasan Can var. Ee, Hasan Can o dönemde e, bizi e, tercih ederek ki üç dört tane oyun planı vardı. E, ben o kendisiyle belki bilirsin, e, gece yarısı saat işte ikide bir yerde buluştuk. E, bir havaalanında buluştum. Sağ olsun geldi. Ve ne tesadüftür ki yıllar önce bizim yanımızda çalışmış bu e, ünlü merdivenlerin çıkmadan önce. O dönemden bana bir sempatisi varmış.
Havaalanında nasıl buluştunuz onu bilmiyorum ben.
Şimdi ben de biliyorsun direkt sonuca gitme var ya.
Evet.
E, Hasan Can'ı gördüm ben. E, sevgili e, bizim Hüsnü Gürel'in kızı Yosun bana mesaj attı. Bunu seyreder misiniz diye. Çok severim kendisini. Bir, çok dikkatimi çekti, seyreder misiniz diye. Ben de Yosun dediklerini dikkate alırım. Gece saat bir, bir yarım filan Hasan Can'ı şey yaptım. Hasan Can'ı seyrettim. Baktım bu ne dedim ya. Hani bir şey daha komik nasıl olabilir? Hani ondan sonra e, hemen gece birde trafik, telefon trafiği, bana Hasan Can'ı bulun. Ondan sonra Hasan Can Ankara'da gösteriye gidiyormuş. Ondan sonra ben de o sırada e, şeydeyim, e, Göcek'teyim. E, Hasan Can'a dedim ki uçağı yolluyorum. E, Dalaman Havaalanı'nda buluşuyoruz. E, bana bir saatini ayırır mısın dedim. Seve seve gelirim abi dedi. Hani sağ olsun bana önceden de sempatisi varmış. Onu da söyledi, çok da mutlu oldum. Ekibiyle beraber onlar Dalaman Havaalanı'na geldiler. E, ben de arabayla gittim. Orada buluştuk. E, bizim on beşinci dakikada artık başka konuşacak bir şeyimiz kalmamıştı. E, konu bağlanmıştı. Yani sağ olsun aşırı bilgi gösterdi. Sonra da onlar e, Gaziantep'e gidiyorlardı e, şeye, gösteriye. E, Gaziantep'e devam ettiler.
Senin uçakla oraya mı gönderdin?
Evet, gece saat ikiydi buluştuğumuzda herhalde. E, üçte toplantı bitti. Sonra devam ettiler. Yani e, en önemli konu şu bak. Tanıdığım Hasan Can o ilk gün daha böyle ünlü olma merdivenlerini tırmanan Hasan Can ve şu andaki Hasan Can dün bizim ofise ziyarete geldi. Aynı insan vardı. Benim en mutlu olduğum şey o. Yani e, maddi olanakların insan karakterini değiştirmemesi, aynı insan kalabilmesi, bunlar kolay bir şey değil. Şöhreti taşıyabilme, e, bunlar kolay şeyler değil. Hasan Can'da bu özellikler de var. Yani iki tane çok önemli teklif aldı bizle beraberken.
Tabii bir tanesini ben biliyorum.
Evet, vahşi teklifler aldı böyle.
Evet.
Ama
Yani derdi para olsa asla konuşulmayacak bir durum. Ama senle ilgili böyle bir genel bir durum var bak.
ya bizim evet.
Ee, ben madem konuşuyoruz ben aynı şey gibi de doldu. Mesela aynı şey Feyyaz için de söylenebilir. Yani böyle şimdi işler çok başarılı. Şimdi gibi Burada bu arada Exxen'in de hakkını yememek lazım. Senin de yani gibi cesaret edilip başlanabilecek bir iş aslında. Hı hı. Şu anda tüm zamanların en acayip, en başarılı işlerinden biri oldu. Devam ediyor ama mesela oraya da böyle çok acayip teklifler geliyor, inanılmaz. Kimse mesela para kısmını çok düşünmüyor.
Ya Allah şöyle bir şey nasip etti. Zaten Hasan Can bizi açıkçası kanala, platforma aldı, Exxen'i yukarı doğru taşıdı. Ee, aslında o yangının içerisinde, böyle seyircinin ilgisinin içerisinde bir anda bir patlamada gibiden geldi. Ee, sağ olsunlar onlar da bizi o dönemde tercih ettiler.
Evet.
Feyyaz'a çok teşekkür ediyorum buradan. Yani o da e, insan olarak, yani Allah böyle iki insanı bana nasip etti, çok mutluyum. E, o da aynı şekilde e, ilk gün tanıştığımızdaki o e, nezaketi, e, yani bir ay önce yine beraberdik, setlerine gittim. Aynı Feyyaz vardı. Yani çok güzel şeyler bunları yaşamak. Bunlar beni çok mutlu ediyor. Hani güvenilir insanlarla bir yolda çıkmak, e, paranın, maddiyatın bu işleri değiştirmemesi. Feyyaz'ın aldığı teklifi söylesem,
Ben söyleyeyim size.
<laughs> yok söylemeyelim. Yani öyle bir teklif, yani böyle delirmiş bir teklif aldılar.
Tabii tabii.
E, açıkçası bizde şu var, çok var zaten. Hani bir şey tutturduğun zaman hemen biri gelip bir e, almak ister yani. Bizim hani bir şey yaratmayayım, bir şey bulmayayım. Aman bir yerden birini almaya çalışayım. Bizde çok var o. E, tabii çok da mutlu olduğum bir şey değil. Ama yani Feyyaz geldi. Ya Feyyaz para ne olduğunu da bilmiyor. Yani o öyle biri yani gerçekten. Hani böyle para konusu geçerken şimdi teklif var ya, yanında sağ olsun bir arkadaşıyla geldi.
Barış.
Bu işte Barış da işte. Ee, Barış konuları anlatıyor. Feyyaz boş bakıyor zaten. Hani Feyyaz hani <laughs> diziden çok farkı yok. Böyle hani abi ben işime konsantre olmak istiyorum. Ben kafam rahat olsun istiyorum. Ben Acun abi istiyorum diyor orada hala yani Barış'a. Barış da sağ olsun e, Hasan Can kadar demeyeceğim. E, burada şimdi tek ticari adam bu anlattığımız senaryoda Barış'tı. Barış'ın da ticari arzularını dizginlemeyi başardık. Barış'cığım dedik. E,
Ama yapımcı o kadar olacak tabii. Çocuğun işi o yani bir şekilde.
ona bir şey demiyorum. İşini iyi yapan birisi. Ama tabii bu anlattığım manevi dünyanın biraz daha dışında, daha realizm dünyasına sahipti. Teklif çok güzeldi şimdi. O yüzden hani bir şey de diyemiyorum. Ee, o da oradan e, açıkçası abi e, eşim benimle konuşmayacak falan diyor bana. <laughs> Yani bu teklifi reddediyoruz. Hanım benimle konuşmayacak diyor. Barış dedim hani konuya bir de yengeyi sokmayalım şu anda. Hani biz şu anda beraber olmak istiyor muyuz? İstiyoruz. Niye dedim hani bu konu yengeyi üssün ki o da sevinir dedik. Sonra o da ikna oldu.
Çok enteresan ama gerçekten de söylediğin adamların sahiden parayla pulla hiçbir alakaları.
Yok. Barış da aynı şekilde mizah yapıyorum da yani bizi hiç üzmedi yani.
Tabii tabii. Ben şeyi biliyorum. E, sizin işte bu konuşmanın sırasında şimdi Feyyaz o kadar para pul mevzularıyla alakası yok ya. Derdi o değil ki. İşte konuşuyoruz falan. Dedi ki ben dedi Acun abiye söyledim. Sonra dedi parayı niye istediğimi anlatmaya çalışırken şey demiş sana. Doğru bilmiyorum yani. E, abi demiş ben senden bu parayı alacağım, bir başka işte batıracağım. O yüzden demiş fazla direnç göstermezsen kafamda bir iş var diye.
Evet. Hayır o aynen yani ama ben de bu kafayla buraya geldim, onu söyleyeyim.